Arkadaşlar dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde yedinci ve sekizinci alıştırmadaki cümlelerimizi ele alacağız ya da yedi sekizinci alıştırmaları yapacağız. Hepinize ben başarılar diliyorum. Şimdi yedinci alıştırmamıza baktığımızda şunu görüyoruz. Aşağıdaki cümleleri bizim Türkçe'ye çevirip içerisinde yer alan ziyadeli fiilleri tespit etmemiz istenmekte. Ziyadeli fiil tabi bağlam bakımından tef'il babında gelen fiillerdir. Onları biz ne yapacağız? İfade edeceğiz. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Birinci alıştırmada mezzaka el veledu evraka ebihi cümlesinde anlamını ifade edelim. Mezzaka parçaladı, el veledü çocuk. Neyi? Evraka e, kağıtları diyeceğiz artık buraya. Ebihi babasının. Çocuk babasının evraklarını da diyebiliriz arkadaşlar ya da kağıtlarını ya da belgelerini diyebiliriz. Parçaladı anlamı ortaya çıktı. Burada mezzaka tef'il vezninde gelmiş ziyadeli bir fiildir diyoruz arkadaşlar. Buradan devam edelim. Sonra buradan e, devam edeceğiz. Evet, alleme öğretti el üstadı hoca ve tullabı öğrencilere el arabiyete Arapçayı. Hoca öğrencilere Arapça öğretti demek. Bakın burada ziyadeli fiilimiz allemedir arkadaşlar. Zaten alleme fiilinin üzerinde çok da durduk. Ayyene, ayyenet, ayyenetil hükümeti, hükümet atadı. Ne atı? Et, esatizeten hocalar, cüdüden yeni. Hoca yeni hoca, hükümet yeni hocalar atadı. Tayin etti desek de olur arkadaşlar. Zaten ayyene fiili tayin şeklinde görmekteyiz. Evet, fiilimiz ayyenedir. Bakınız burada gözükmekte. Devam edelim. Vakkaatil mudiratü. Müdür ne yaptı? Vakkaat imzaladı. El evraka evrakladı. El resmiyete resmi. Müdür resmi evrakları imzaladı anlamında bir cümlemiz var. Burada tefil babında gelen fiilimiz e, vakka'adır arkadaşlar. Bunu ifade ediyoruz. Devam edelim. dokuz. La tüeccil erteleme amelel yevmi bugünün işini ilel gadi yarına. Bugün işini yarına erteleme şeklinde bir cümlemiz. Burada ziyadeli fiilimiz tüeccildir. Burada arkadaşlar ne görüyoruz? Bir nehi hazır görüyoruz. Fiilimizin kökü tefil babına baktığımızda ecceledir. Tefil babında fiilimiz ecceledir. Yani şu sekizinci alıştırmadaki eccele fiilimizdir. Devam edelim. Zeyyene süsledi el atfalü çocuklar sufufehum saflarını. İşte düzeltiyorum sınıflarını. Çocuklar sınıflarını süslediler. Ziyadeli fiilimiz zeyyenedir arkadaşlar.
Tefil vezninde gelmiştir. Saddakal müstemi'u kavlel muhadiri. Saddaka burada e, kabul etti arkadaşlar, doğruladı, onayladı anlamlarına geldiğini söyleyebiliriz. Saddaka fiilinin el müstemi'u dinleyici demek arkadaşlar. Neyi? Kavlel muhadır. Muhadır konferans veren anlamına gelir. Konferans veren kimse demektir. Konferans veren kimsenin sözünü konuşmacı ne yaptı? Onayladı, tasdikledi, kabul etti anlamına gelmekte gördüğünüz gibi. Saddaka fiilini zaten arkadaşlar Arapçada e, görmekteyiz. E, tabii bir harfi ceriyle kabul etti, inandı anlamlarına gelmektedir. Evet. Sarraha el e, mütehaddifur resmiyyü. El mütehaddis el resmiyyü resmi sözcü diyelim. Bil karar, kararı açıkladı. Sarraha fiilimizden arkadaşlar. E, duyurdu, açıkladı anlamına gelmekte. Resmi e, sözcü diyelim. El mütehaddisü resmiyyü. Mütehaddis arkadaşlar konuşmacı anlamına da gelmekte malumunuz. Evet, sekizinci alıştırma eccele erteledi. Er-reisu başkan neyi? El içtima'a toplantıyı. Başkan toplantıyı erteledi anlamında bir cümlemiz eccele cümlesi fiili ise arkadaşlar burada ziyadeli fiildir. Ve gördüğünüz üzere tefil vezninde ya da babında gelmiştir. Devam ediyoruz sekizinci alıştırma ile. sekizinci alıştırmada bizden ne istemiş okuyoruz. Aşağıdaki ayet ve hadisleri Türkçe'ye çevirerek içlerinde yer alan ziyadeli fiilleri ve sülasi köklerini tespit ediniz demiş. Biz de bunu yapacağız arkadaşlar. Biraz daha büyütebiliriz. Böyle de çekeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Velakinnallâhe ancak Allah habbebe eleyküm size sevdirdi habbebe. Neyi? El imane imanı, imanı size sevdirdi ve zeyyenehu ve imanı ne yaptı? Zeyyenehu imana döndürelim. E, zeyyene süsledi demek arkadaşlar. Burada yerleştirdi anlamında ifade edebiliriz çok rahat. Ee, başka ne diyebiliriz? Ee, efendim sabit kıldı diyebiliriz. Nerede? Fi kulubikum kalplerinizde. Kalplerinize de imanı e, sağlamlaştırdı. Yine imanı orada yerleştirdi anlamını ifade edebiliriz. Ve kerraha ileyküm size çirkin gösterdi. Neyi? El küfre. Küfretme. Yani küfretmek tabii ki burada inançsızlık anlamında.
anlamındadır. Vel fusuka, fusuk, fasıklık demek, günahkarlık diye, diye nitelendirebiliriz bu kelimemizi. Vel isyan, bir de isyanı. Allah ne yaptı? İsyanı, günah, e, suç işlemi, günah işlemeyi ve de küfrü inkar etmeyi diyelim. Size ne yaptı? E, nefret ettirdi. Sizi bunlara dair sizde nefret oluşturdu diyebiliyoruz arkadaşlar. Evet, burada arkadaşlar imanı sevdirdi, onu gönlünüze sindirdi olarak da meallerimizde görmekteyiz. Böyle de ifade edebiliriz. Bunları çirkin gösterdi dedik. Şimdi buraya geliyoruz. Burada dikkatimizi celbeden fiillerimiz habbebedir. Tefil babında olması hasebiyle. Zeyyenedir. Yukarıda da geçti zaten. Ve kerrahadır fiillerimiz. Bakın habbebenin kökü habbedir arkadaşlar. Sevdi, istediğin anlamına gelmekte. Zanedir. Süsledi anlamına gelmekte. Kerihe de nefret etti, hoşlanmadı anlamında fiillerimizdir. Kerraha, kerihe görmekteyiz. Devam ediyoruz. Hatta şunu yapalım. İkinci ayetimiz. Ve izâ huyyitüm, sizlere selam verildiğinde, bir tahiyyetin, sizlere bir selam verildiğinde fehayyu, siz ne yapınız? Siz de selam veriniz. Bi ahsene minha, ondan daha güzeliyle siz selam veriniz. Evrudduha, ya da aynısıyla cevap veriniz şeklinde bunu e, meallerde anlamlandırdığını görüyoruz. İnnallaha, Allah kâne alâ külli şeyin hasiba. Şimdi burada hasiba hesap eden, hesaplayan anlamında e, kullanılmakta arkadaşlar. Hesabını tutan anlamında görmekteyiz. Allah her şeyi hesap eder, her şeyi hesaplar. E, her şeye kafidir. Burada hasibe fiilinin kaf, hasibe kelimesinin kafi, yeter anlamı vardır. Allah her şeye yeterdir gibi diyebiliriz. Derseniz e, kastın ne olduğunu meallerden, efendim tefsirlerden de bakabilirsiniz. Evet, biz burada bizi ilgilendiren fiilimiz tefil vezni olması hasebiyle yine e, hayya fiildir arkadaşlar. Selam verdi anlamına gelmektedir. Bunun kökü de hayyidir. Hayye yaşadı, canlı oldu, diri oldu e, gibi anlamlara gelen bir fiildir Arapçada. Onu da ifade etmek isteriz arkadaşlar.
Devam ediyoruz. Üçüncü e, alıştırmamız ya da cümlemiz diyelim bir hadisi şeriftir. Evet, okuyoruz. İzâ câe Ramazanu. Ramazan ayı geldiğinde demektir arkadaşlar. Ya da Ramazan ayı geldiği zaman fıttihat kapatılır. Ebvâbul cenneti, düzeltiyorum arkadaşlar. E, futtihat açılır. Ebvâbul cenneti, cennetin kapıları açılır. Ve gullikat kapatılır. Ebvâbun nari, cehennemin kapıları da kapatılır. Ve suffidet bağlanır. Eşeği, eşeyatinu, şeytanlar da bağlanır ya da zincire vurulur diyebiliriz. Evet, e, ilgili fiillerimiz futtiha, gulli, fe, e, gullika arkadaşlar ve suffidedir. Evet, futtiha fetahadır bunun kökü. Açtı demek malumunuz. E, gullika arkadaşlar burada bir düzeltme yapmamız lazım. Hemen düzeltmemizi yapalım. Yanlış, yanlış görmüşüz kelimeyi. Evet, gerekli değişiklikleri yaptık arkadaşlar. Efendim gullika galakadır. E, galaka kapadı demektir arkadaşlar. Diğer bir fiilimiz suffide. Bunun kökü ise sadefedir. Şey, safededir arkadaşlar. Safede de bağladı anlamına gelmektedir. Devam ediyoruz. Diğer bir e, ayetimiz. Vezkürû ni'metallahi aleyküm. Vezkürû hatırlayınız. Ni'metallahi Allah'ın nimetlerini aleyküm size diyebiliriz ya da üzerinizdeki nimetleri Allah'ın hatırlayınız. İzküntüm a'daen sizler düşmanlar idiniz. Feellefe Allah ne yaptı? Beyne kulubikum kalplerinizi birleştirdi anlamında ayetimizi görmekteyiz arkadaşlar.
Sizler düşmanlar idiniz. Allah da ne yaptı? Ee, gönüllerinizi birleştirdi. Burada ellefe fiili var. Bunun kökü, sülasi kökü elifedir. Elife alıştı, bir şeye alışkın oldu. Ülfet peydah oldu falan gibi anlamını ifade edebiliyoruz. Devam edelim arkadaşlar. La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. La yükellifullahu nefsen. Allah hiç kimseye bir şey yüklemez. İlla vus'aha, ancak onun gücünün yettiğini, ancak onun gücünün yettiği kadarını e, Allah yükler ya da gücünün yettiği kadarıyla kişiyi sorumlu tutar anlamındadır. Şimdi burada fiilimiz kellefedir. Yükellifu gördüğünüz gibi muzaridir. Kelifedir kökü. Kelife ise arkadaşlar zorlamak anlamına gelmektedir ya da zorladı anlamına gelmektedir. Evet, bir hadisi şerifimiz var. Çok da malum bilinen bir hadistir. Yessiru arkadaşlar bakınız, kolaylaştırınız. Ve la tuassiru, zorlaştırmayınız. Beşşiru efendim müjdeleyiniz. Ve la tuneffiru, nefret ettirmeyiniz anlamına gelmekte. Yessiru arkadaşlar bakın. Bunların tabi yessiru ve beşşiru emri hazır iken ve la tuassiru ve la tuneffiru ise bunlar nehi hazırdır arkadaşlar. Şimdi yessiru yesera. Kolay oldu anlamına gelir. Kolaylaştırınız demiştik zaten. Ve la tuassiru, zorlaştırmayınız demiştik. Asura zor oldu anlamındadır arkadaşlar. Saube gibi. Beşşiru ise müjdeleyiniz, sevindiriniz anlamındadır. O da beşera fiilimiz kök itibariyle de. Bu da yine bir şeye sevindi anlamında görmekteyiz. Ve la tuneffiru, nefret ettirmeyiniz demiştik. Bunun kökü de nefera, nefret etti, kaçtı, uzaklaştı gibi anlamlara gelen bir fiildir diyoruz. Devam edelim. Bir dua cümlesi var. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi, Rabbim demek arkadaşlar. Ya Rabbi demek bu. Yessir, kolaylaştır demek arkadaşlar ki tef'il vezninde kökü yeseradır. Malumunuz kolay oldu anlamındadır. Ve la tuassir, zorlaştırma. Yukarıda geçti zaten. To ve la tuassiru ve la tuassir. Ee, bu bir emri hazır, yesir ve la tuassir nehy hazırdır. Asura, bu da zor oldu anlamına gelmekte. Zorlaştırma dedik zaten ve la tuassire. Rabbi temmim bil hayri. Ya Rab e, hayır ile e, tamamla, hayır ile bitir, e, hitama erdir diyebiliriz. Bu fiilimizde temmemedir. E, tef'il vezninde kökü sülasi de temmedir. Temme tamam oldu, tamamlandı gibi anlamlara gelmektedir.
Evet, diğer bir hadisimiz Eddebeni Rabbi fahsene te'dibi. Eddebeni Rabbi, Rabbim beni terbiye etti. Fahsene te'dibi, terbiyemi de güzel yaptı anlamındadır arkadaşlar. Şimdi eddebe fiilimiz kök sülasi olarak edebedir. Edepli oldu anlamına gelmektedir. Devam edelim. Fe izâ kebberal imamı. İmam tekbir getirdiğinde fekebbiru, siz de tekbir getiriniz anlamındadır. Ee, tabi kebbera büyüdü anlamına gelmekte, tekbir getirdi anlamına gelmektedir. Sülasi keburadır arkadaşlar. Onu söyleyelim. Kebura da büyük oldu e, anlamlarına gelen bir fiildir. Arapçadaki kebura, kebir mesela bu fiilden arkadaşlar hmm, sıfattır ve bunu sıklıkla görüyoruz. Onu da söyleyebiliyoruz. Evet arkadaşlar. Ve kebbara zaten e, Allahu Ekber dedi, Allahu Ekber dedi gibi anlamlara da yine e, gelmektedir. Onu da ifade edelim. Evet arkadaşlar, alıştırmamız bu şekilde idi. Bu dersimizi burada noktalıyorum ben. Başka bir dersimizde görüşmek üzere diyorum. Bundan sonraki dersimizde e, mufaale babını konuşacağız gördüğünüz gibi. Bu kitabımızı işlemeye devam edeceğiz. Ben hepinize tekrardan başarılar diliyorum. Sağlıcakla kalınız. Arapça ile kalmaya devam ediniz arkadaşlar.